Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime bin dört yüz metrekare olan köy evimize getirdim. Ve arsasıyla birlikte tam bin dört yüz metrekare ve e, isterseniz üç parça bölebilirsiniz. E, içinde normal bir tane kerpiç evimiz var. Bir tane dam var. Çok güzel bir fırınımız var. Artı samanlık gibi bölmeleri var. Ve artı geri kalan yedi yüz metrekare ya da sekiz yüz metrekare gibi bir bölmemiz daha var. İsterseniz onu da bölebilirsiniz. Bakın hemen köyümüzün neredeyiz? Gönen Çakmak Mahallesi'ndeyiz. Çakmak'ın hemen iç tarafındayız. Ve Gönen'e sekiz kilometre, dokuz kilometre bir mesafemiz var. Ve yerimiz resmi kadastro yoluna cephesi burası. Şuradan da biraz ileri doğru gidelim. Burası samanlık bölümümüz. Buradan içinde de girdiğimizde onu da göstereceğim size. Ve buradan da bu şekilde şu ileri kadar e, kadastro yolumuz, kadastro yolumuz bu ileri kadar gidiyor. Ve yerimiz bu şekilde ve Gönen manzaralı mükemmel bir yer. Karşı tarafımız Yapağlı Mahallesi. E, ve şu ağaçlığa kadar, içene kadar gidiyor. Cephesi aşağı yukarı elli metre, altmış metre gibi. Ve buradan da yavaş yavaş bakın şimdi şu şekilde şuradan yolumuz buraya kadar giriyor. Resmi kadastro yolunu buraya kadar geliyor. Buradan içeri giriyor. Bakın şöyle hemen evimizin ve kadastro yoluna cephesi. Şuradan ilk önce arsamıza doğru girelim ve taşlıklarla şuradaki taşlıklara kadar yola cephesi bu şekilde. Ve buradan içeride bir tane dam var. Şurada hemen bir tane samanlık, karşıda ev ve yanında da ufak e, küçük başlar bakmak için oraya da bir tane dam var. Ve burada da karşı tarafta da bakın hemen e, tuvaletimiz var. Eski tuvalet. Ve buradan da aşağı yukarı kırk metrekare gibi e, taş duvar, tuğladan yapılma dam. İçinde de bir tane şu anda inek mevcut. İnek e, duruyor. Bakın hemen şuradan da yerimiz, bakın hemen dam bu şekilde.
Ve buradan da kapatalım. Buradan da şöyle hemen kerpiç evimizin hemen yan tarafı. Burası küçük baş bakmak için ufak bir dam ve arka tarafta da depo tarzında, arde tarzında ikiye bölünmüş bölmeler mevcut. Bakın bu şekilde. Ve buradan da bu şekilde çıkalım. Hemen buradaki yandaki hemen bahçemize bakalım. Bak. Hemen ufak bir bahçe şeklinde yapabilirsiniz. Ve buradan da iç kısma doğru, oturulan iç kısma doğru giriyoruz. Ve burada bakın hemen çeşmemiz mevcut. Burada hemen e, eski bir tane fırınımız mevcut. Ekmeklerinizi, pidelerinizi, mükemmel e, lahmacunlarınızı yapabileceğiniz çok mükemmel bir yer. Ve buradan da şimdi evimize geleceğiz. Evimizden önce şurada samanlık tarzında bir yerimiz var. Bakın hemen samanlığınızı ya da farklı bir depo ardiye gibi yapabilirsiniz. Burası da bakın hemen giriş kısmımız, aracımızla geldik. Burada ufak gene bir bahçemiz var. Ve buradan da kerpiç evimiz. Hemen şu yan taraftan şöyle göstereyim ben size. İçi şu anda anahtar olmadığı için giriş yapamıyoruz ama bir artı bir gibi oturulabilir bir kerpiç evimiz var. Ve şu anda anahtarımız yok ama şu camdan içeri gireceğiz ve iç kısmında göstereceğiz size. Hemen şuradan da girelim. Evet, şu an iç kısmındayız. Bakın buradan içeri karadan girdik. Ve burada bir artı bir gibi, iki artı bir gibi ve gördüğünüz gibi hemen iç kısmı biraz tadilat e, fazlasıyla gerektiriyor. Kerpiç evi olduğu için kapılar bu şekilde. Ve buradan da diğer odamıza geçelim. Oo, baya baya bir masraf var. Ve buradan da ışıklar yanıyor. Elektrikler var. Su açık. Bakın hemen suyu da bir bakalım.
Su açık değil. Şuradan. Diğer de bir oda burası. Evet, buradan da bakın hemen bahçe. Bahçe kısmı. Ve buradan da içeri doğru girelim. Bakın hemen. Yerimiz bu şekilde. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.